Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu minnoş patiğin yapımını öğreneceğiz. Öncelikle taban kısmından başlayacağız. Ama özellikle yeni başlayanlar için e, nasıl bir ip tercih etmeli, e, ipe göre tabanların boyutları nasıl oluyor, bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, bu elimdeki ürün Alize Cotton Gold'dan yapıldı. Ancak bu tam yeni doğan bir bebeğin ayağına göre yaklaşık sıfır otuz günlük bebekler için diyebiliriz. Yani sıfır bir ayda diyebiliriz. E, şu şekilde tabandan ölçtüğümüz zaman e, dokuz buçuk santime tekabül geliyor ayakkabının tabanı. Alize Cotton Gold ile aynı bu sayılar ile e, Alize Baby Best ile yaptığımız zaman taban on bir santime tekabül ediyor. İp aynı, tığ aynı olacak şekilde. E, Yarnart Jeans ile ördüğümüz zaman da on buçuk santime e, tekabül ediyor. E, bu kısımlar önemli. Çünkü benim kızımın ayağı on bir santim e, olduğu için ben bunu maalesef yapamadım. Halbuki videoda diyordu ki bu sıfır üç aylık bebeklere uygun. Fakat olmadı. E, tabanının tam olarak on bir santim olması gerekiyormuş. İpler bu şekilde etkiliyor. Ben şimdi e, bu ürünü yine Alize Cotton Gold ile öreceğim ama sayılar bana özel, kafama göre değiştirdim. E, on bir santim olacak şekilde büyüttüm. Bu mesela büyüttüğüm Alize Cotton Gold'un tabanı. Şöyle sizlere de ölçerek göstereyim. Bu da yaklaşık olarak e, on bir santime şöyle tekabül ediyor. Çünkü benim elimde Alize Cotton Gold fazla ve ben bunların satışını yapmak istiyorum. E, o sebeple Alize Cotton Gold ile devam edeceğim. E, buradaki sayılarla Alize Cotton Gold ile başlayacağım. Ama derseniz ki ben Alize Baby Best ile ya da işte Yarnart Jeans ile ya da Nako Pırlanta ile örmek istiyorum. O zaman onlar için de bir video çekeceğim. Ama e, bu model için değil. Çünkü bu modelin aciliyeti var. E, onlarla da farklı model, farklı tabanlıklar çalışacağız. E, öyleyse on bir santim tabanlık örmeye başlayalım. Modelimizi de şöyle kenara koyalım.
Alize Cotton Gold'un ilk başta kırmızısıyla başlıyorum. İstediğiniz e, rengi seçebilirsiniz. Bu vereceğim sayılar Alize Cotton Gold için geçerli. Ve tığ numaram da e, dört numara iki buçuk milim. Arkadaşlar tığınız değişirse bu uzunluk değişiyor. Yani iki yirmide, ikide bu uzunluk elde edilmez, daha kısa olur tabanınız. Bunun da bilginiz olsun. O sebeple tığ aynı, ip aynı olacak şekilde sayılarla kendi oluşturduğum tabanlığı sizlere açıklayacağım. Tabanlığımız bittiğinde çıkacak şekil bu şekilde. Evet, başlıyoruz. Şunu da şöyle koyalım. Öncelikle yirmi iki zincir çekiyoruz. Önce bir tane zincir sabitlemek ve düğüm olması için atıyorum ve yirmi iki zincir çekiyoruz. Ne çok elinizi sıkın ne çok gevşek bırakın, orta bir şekilde öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Ve şöyle ilk ilkinden değil ikincisinden batıyoruz. İlk ilmeğimize, yani ikinci ilmeğimize çift batıyoruz. Birinci sık iğne ve ikinci sık iğne. Böylelikle bir arttırma yapmış olduk yani. Daha sonra dokuz sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sık iğne ördükten sonra bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzanı bilmeyenler için e, ve normal trabzanı da bilmeyenler için sayfamda e, bunların yapımları var. Oradan bakabilir. İpimizi tığımızın üzerine aldık ve tek seferde çıktık. Ve şimdi sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve şimdi son ilmeğe sekiz trabzan yapıyoruz. Tek bir ilmek içine sekiz tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ardından devamındaki ilmeklere sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Herhangi bir ilmek atlayıp atlamadığınızı şu şekilde ilmeklerin birbirine karşılıklı gelip gelmemesinden de anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi karşılıklı olarak geliyor. Şimdi yarım trabzan yaptığımız yerdeyiz ve bir tane yarım trabzan yapacağız. Şimdi bir yarım trabzan ve şimdi tekrar dokuz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son ilmeğimize çift batıyoruz. Yani çift sık iğne. bir, iki. Görmüş olduğunuz gibi karşılıklı olarak hepsi tam karşısına geldi. Önce çift battık, dokuz sık iğne yaptık, sonra yarım trabzon ve <laughs> trabzon değil trabzan ve toplam sekiz tane ikili trabzan yaptık. Son sık iğnemizin içerisine de sekiz tane ikili trabzan yaptık. Tekrar sekiz trabzan, ardından yarım trabzan ve tekrar dokuz sık iğne ve son ilmeğimizin içine de çift battık ve şimdi ilmek kaydırma yapıp bir zincir ilmek kaydırma yapıyoruz ve iki zincir yukarı çıkıyoruz. Evet, ilk sıramız hazır. Şimdi ikinci sıramıza çıkıp çıktık. İki zincirimizi çektik ve iki tane çift ikili trabzan yapıyoruz. Yani ilk ikili trabzanımızı yaptık. Aynı sık iğnenin içerisine, yani aynı ilmeğin içerisine bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Şimdi sonraki ilmeğe yine iki tane ikili trabzan yapıyoruz ve on sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, şöyle gösterelim daha yakından. on sekiz tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi sekiz tane çift ikili trabzan yapıyoruz. Yani aynı ilmeğe iki defa ikili trabzan yapıyoruz. Bunu da sekiz kere tekrarlıyoruz. Evet, birinci çift ikili trabzanımız, ikinci çift ikili trabzanımız, ay. Üçüncü çift ikili trabzanımız, dördüncü çift ikili trabzanımız, beşinci çift ikili trabzanımız, altıncı çift ikili trabzanımız, yedinci çift ikili trabzanımız, sekizinci çift ikili trabzanımız. Evet. Ve şimdi on sekiz tane tekli trabzan yapıyoruz. Tıpkı karşı tarafa yaptığımız gibi on sekiz tane tekli trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şu anda üçüncü tekli trabzanımızdayız. Dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncı trabzan, yedinci trabzan, sekizinci trabzan, dokuzuncu trabzan, onuncu trabzan, on birinci trabzan, on ikinci trabzan, on üçüncü trabzan, on dördüncü trabzan, on beşinci trabzan, on altıncı trabzan, on yedinci trabzan ve on sekizinci trabzan. Ve şimdi İki tane trabzan arttırma, yani aynı ilmeği iki tane trabzan, bir iki tane daha aynı ilmeğe iki tane trabzan ve bir tane de tekli trabzan yapıyoruz. Ardından ilmek kaydırma yapıp iki zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu ilmek kaydırmaları hatalı yapmayın. Böylelikle tam eşit olduğunuzu görmüş olursunuz. Çünkü buranın eşit ilerlemesi gerekiyor. Onun haricinde e, ipi kesmedim. E, siz kesebilirsiniz biraz yürütüp. E, ben ipi keseceğim. E, ama e, makası alırsam kamera düşecek. Onun için şu anda makası almıyorum. Yoksa tabii ki de arkayı kesebilirsiniz. Ya da istediğiniz gibi tamamen yürütebilirsiniz. Ben onunla çok uğraşmayacağım. Çünkü zaten altına ben bir taban daha örüp e, göstereceğim sizlere onların detaylarını da. Yani tek bir sıra bırakmayacağım. Çoğu videoda gördüm, e, tek sıra bırakıyor. Ancak e, ben daha çok e, yabancı videoları takip ediyorum bu patiklerde. Alt, yani iki çift tabanlı çok daha iyi oluyor. E, onların detaylarını da göstereceğim. Hani diğer patiklerden biraz daha farklı olacak YouTube videolarındaki. E, daha sonra şimdi arkadaşlar e, dört tane çift ikili trabzan yapıyoruz. E, birinci çift ikili trabzanımız, e, ikinci çift ikili trabzanımız, üçüncü çift ikili trabzanımız, dördüncü çift ikili trabzanımız ve şimdi on sekiz tane tekli ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, toplam on sekiz tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi bir tane çift ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, aynı ilmeği çift ikili trabzan yaptık. Şimdi bir tane tekli trabzan ve şimdi on iki tane çift batıyoruz. on iki tane çift ikili trabzan yapacağız. Birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, dördüncü çiftimiz, beşinci çiftimiz, altıncı çiftimiz, yedinci çiftimiz, sekizinci çiftimiz, dokuzuncu çiftimiz, onuncu çiftimiz, on birinci çiftimiz, on ikinci çiftimiz. Yine de sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, on iki tane çift trabzan yaptık. Şimdi bir tane tekli ikili trabzan ve bir tane de çift ikili trabzan yapıp tekrardan on sekiz tane çift on sekiz tane tekli ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Evet. Şimdi iki, üç tane çift ikili trabzan yapıyoruz. Aynı ilmeğe iki kere çift iki trabzan yaptık. Birincisi. Yine aynı şekilde ikinci çift ikili trabzanımız ve üçüncü çift ikili trabzanımız. Ve şimdi iki tane tekli ikili trabzan yapıyoruz. Yine ilmek kaydırma yapıp bir zincir yukarı çıkıyoruz. Şimdi çevresine komple bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir ve seksen iki. Toplamda seksen iki ilmeğimiz. Yine bir ilmek kaydırma yaptık. Hatalı yerden mi yaptım? Şuradan olacak. Evet ve ilmek kaydırmamızı yaptık ve tabanımızı bitirmiş olduk. Gelin birlikte tabanımızı ölçelim. Tekrar kaç santim olmuş? Şu şekilde. Şu, e, şeyi saymayalım bu arada. Çünkü <clears throat> bu zincir, e, yani şu sık iğne yaptığımız yer genelde şöyle yukarıya doğru, e, kıvrılma ihtimali olacağı için şöyle, yani oraları hafif şey yapacak şekilde şuradan şöyle ölçelim. Tam olarak on bir santim. Yani Alize Cotton Gold ile iki buçuk numara tığ kullandığınızda, e, bu tarifle, e, tabanınız tam olarak on bir santim oluyor ve, e, benim kızım şimdi ayın yedisinde dört aylık olacağı için sıfır dört aylığa uygun olacaktır. Ancak bebek ayakkabı ölçülerinde diyorlar ki bebekler için, e, sıfır altı ay için özellikle on bir santim oluyormuş. Genelde ayak tabanları patik ölçüleri için. altı on ikide de yaklaşık olarak on iki buçuk, e, santim oluyormuş. Ama ben bunu yine de kendi kızımla ilerleyen aylarda daha net bir şekilde göreceğim. Ama düz bilgi bu şekilde. Sizlerin de bilgisi olsun. Yine Google'a, e, bebek patik, e, ayakkabı tabanı şeklinde işte yazarsanız oradan ölçüler de çıkıyor. Şimdi bunun, e, üstünü öreceğiz. Yalnız, e, ben buradan Şu şekilde yanlardan e, sık iğne geçmiştim. Örgü yukarıya doğru devam etmesi için. Ancak o şekilde geçildiği zaman bu taban böyle dümdüz durmuyor. Onun yerine şöyle bir bombelenme oluyor gördüğünüz gibi. E, o yüzden ben videoyu burada keseceğim. Önce kendim e, bu bombelenme olmadan e, şu üst kısmı yapmaya çalışacağım. Hem de bu sayılara göre. Eğer bunu doğru bir şekilde tutturursam bundan devam edeceğim. Oldu ki tutturamadım. O zaman size farklı bir modeli e, göstereceğim. Yani bu video yarım kalmayacak, hiç şüpheniz olmasın. Ve bu tabandan ben bir tane daha öreceğim. Ee, içerisine kalın keçe ya da eva e, kesip koyabilirsiniz. O şekilde de nasıl yaptığımı göstereceğim. Böylelikle tabanın daha sert olmasını sağlayacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.